Evet, herkese selamlar arkadaşlar. Videoma hoş geldiniz. MSÜ'den çıktınız. Umarım sınavınız güzel geçmiştir ama sizden bir ricam var. Sınavınız güzel geçsin ya da geçmesin, bu videoyu sonuna kadar izleyin çünkü bu videoda sizler için ibretlik hikayeler ve motive edici hikayeler mevcut. Bu videoda gerçek MSÜ netleriyle gerçek YKS netlerini hem sayısalcılar için hem eşit ağırlıkçılar için hem de TYT sıralaması bazında hem netleri hem sıralamaları karşılaştıracağız. Videoya geçmeden önce ufak bir konu hakkında affınıza sığınıyorum. Biraz hastayım ve boğazım çok ağrıyor. Biraz sesim şey olabilir, enerjim belki biraz az olabilir ama kusuruma bakmayın lütfen. Hatta ben anneannemle falan hep derdim bu ne böyle işte ecza deposu gibisin derdim. İşte onun ilaç çantası vardı böyle. Şunu sabah, şunu öğlen, şunu ikindi, şunu akşam sayardı böyle bir sürü. Ben de bir alt solunum yolu enfeksiyonu geçiyorum. Resmen bir şey kutum var yani, burada ilaç kutum, göstereyim neler neler var yani. Şöyle bir tane gargara, Perimex Plus. Şöyle bir tane pastil boğaz için ki videodan önce yine attım. Şu an bu iyi hali yani, bu pastil sayesinde biraz boğazım rahatladı. Klasik her reçetenin olmazsa olmazı parol. Geçen bir arkadaş şey diyor işte, ya Tarık diyor, siz doktorlar parol olmasa ne yapacaksınız diyor. Ne yazacaksınız falan diyor. İkinci ilacım da ne? İbukolt C tabii ki. Bir parol, iki İbukolt C. Ya dedim olmasınlar dedim biz yani. Parol ve İbukolt C sayesinde mi varız biz dedim yani. Yok diyor, ne olsa onu yazıyorsunuz falan diyor da. Neyse. Evet, bu da antibiyotik. Antibiyotik çok kullanmayı sevmediğim için bunu açıkçası daha hiç kullanmıyorum ama sevmiyorum yani antibiyotik kullanmak. Hem çok büyük yutamıyorum yani, bir ilaç yutma fobim var. Her neyse, şimdi arkadaşlar <laughs> ilaçlarımı gösterdikten sonra bu video nasıl başladı bilmiyorum yani. İlaçlarımı gösterdikten sonra vakit kaybetmeden videoya geçelim. Size vaktiniz kıymetli. Notlar aldım. O notlar üzerinden ilerleyeceğim müsaadenizle. Buradan okuyacağım. Size ekrana getireceğim tabii ki kanıtlı bir şekilde. İlki, kızım lütfen ses çıkarma. Mıncırno. Videoya geçmeden önce şunu da bir odanın dışına ben ileteyim. Önce size göstereyim arkadaşlar. Sonra da odanın dışına. Bu böyle beni video çektirtmiyor, ders çalıştırtmıyor, bir şey yaptırtmıyor. Böyle sürekli. Kızım niye bir yaramazsın sen sürekli? Neyse hadi şu arkada dur, ses çıkarma ama, tamam mı? Hadi. Şimdi arkadaşlar <clears throat> ses çıkarıp duruyor, dikkatim dağıldı. Şimdi Yusuf'la başlayacağız. Öğrencim Yusuf geçen seneki benim koçluk öğrencilerimden, yani koçluğunu yaptığım öğrencilerden biriydi. MSÜ'de Yusuf 40.000 yaptı. Buraya da getireceğiz zaten ekranlar karşısına sizlere. Peki Yusuf MSÜ'de 40.000 yaptı ama Yusuf hep bir AYT adamıydı.
Ömer iyi çocuktu ama fena bir kusuru vardı.
Yusuf AYT adamıydı. TYT zaten genelde iyi kötü bir şey geliyordu. AYT'yi güzel yapıyordu Yusuf. Ben de onun bu avantajını bildiğim için MSÜ'den sonraki 3 ay tamamen AYT'ye yüklendik Yusuf'la ama öyle böyle değil. Nasıl deneme çözüyoruz? Hani abi işte TYT ne olacak falan diyor. Sıkıntı yok Yusuf, biz AYT'ye yükleneceğiz. Oradan kurtaracağız seni dedik ve bakın ne oldu? Gerçek YKS'ye geldim. MSÜ 40.000, tamam mı? Orada dursun. Yusuf sayısalcı bu arada. YKS'ye geldik. TYT'den 23.000 geldi. Bakın TYT'yi bile aslında bayağı ileriye çekti. AYT'den ise 10.000 geldi. Çok güzel. MSÜ'de 40.000 geliyor. TYT'de 23.000, AYT'de 10.000. Gayet güzel. MSÜ'de 40.000 yapan biri bakın AYT'de ne yapmış bir sayısalcı? 10.000 yap. Bu çok güzel bir örnek. Sınavınız kötü geçse de moral bozmamanız gereken ve sonraki sürece odaklanmanız gerektiğini gösteren çok güzel bir örnek. İkinci örneğe geçiyorum çok hızlıca. İkinci örneğim Berra. Kendisi kardeşim oluyor. Eşit ağırlıkçı Berra ve 50.000 yaptı MSÜ'de. Tamam peki ama hukuk istiyor. Güzel bir hukuk fakültesi istiyor.
Bu arada Yusuf ne yaptı derseniz İstanbul'da bir tıp fakültesinde şu an birinci sınıf öğrencisi. Hala da görüşürüz kendisi. Bu videoyu izliyorsan selam olsun Yusuf sana. Gurur duyuyorum seninle gerçekten. Berra'ya devam edelim Berra'dan. O ama şimdi o da işte İstanbul Hukuk, Marmara Hukuk falan istiyor böyle. Ama 50 bin geldi. TYT'ye geçiyorum. Bu arada Berra da yine matematikle arası hiç iyi değil. Klasik eşit ağırlıkçı diyormuşum, linç yiyeceğim. Matematik iyi yapamıyor yani. Dedim ki seninle edebiyata yükleneceğiz ama öyle böyle değil. Edebiyatı fullleyeceksin, oradan kurtaracağız. Her neyse Berra TYT'de 59 bin yaptı. Bakın MSÜ 50 bin, TYT 59 bin. Niye? Çünkü ben o arada yine onun ben koçluğunu yaptım bu süreçte ve inanılmaz derecede edebiyat çalıştık. Öyle böyle değil. Hatta haftada ben ona 10 tane edebiyat denemesi veriyordum. Branş denemesi bana şey dedi bir keresinde. Abicim haftada 7 gün var. Farkındasın değil mi? Ben de aferin abicim dedim. Bunu hani söylediğin iyi oldu. Demek ki neymiş dedim. Bazı günler birden fazla branş denemesi çözecekmişsin dedim falan. Aramızda böyle konuşmalar geçiyordu ve uzatmayacağım. AYT'de eşit ağırlıkta yani YKS'de 6000. oldu Berra ve Marmara Hukuk Fakültesini kazandı. Şimdi burada da çok güzel bir çekiş hikayesi var. Yani 60 binden 6000'e eşit ağırlıkta bir hikaye var. Bu da bize yine MSÜ'nün nasıl geçtiğinden ziyade MSÜ'den sonra nasıl dersler çıkardık ve nasıl bir stratejiyle ders çalışmalarına devam ettik, bunu çok önemli bir şekilde gösteriyor. Şimdi bunlar tabii çok güzel örnekler. Bir de ibretlik hikayeler var. Ona geçeceğim ama oraya geçmeden önce arkadaşlar sizlere sınava girmeden önce mutlaka çözmeniz gereken bir kaynaktan bahsedeceğim. Kaynağımız Neofizik'in soru bankaları ve denemeleri. İsminden de anlaşılacağı üzere Neofizik arkadaşlar fizik üzerine bir yayın. Sadece bu branşta kaynaklar, kitaplar üretiyor ve bu tarz yayınların, hani bir branşa odaklanmış yayınların en güzel yanı ne derseniz bence şu. Mesela X bir yayının matematiği çok güzel. Gidiyorsunuz onun fiziğini alıyorsunuz matematiğin hatırına. Tamam mı? Hiç de beklediğiniz gibi çıkmıyor. Ama bu tarz yayınlarda mesela Neofizik onlardan bir tanesi, fizik üzerine kaynaklar üretiyor ve gerçekten fizik sorularına baktığımda, ki az sonra sizlere daha detaylı anlatacağım, birbirinden güzel sorular. Birbirinden güzel sorular ÖSYM o kadar iyi analiz edilmiş ki ben Neofizik'in denemelerini açıp baktığımda sanki ÖSYM kitapçığının fizik bölümünün kısmını inceliyormuş gibi hissettim. O derece ÖSYM iyi analiz edilmiş. Zaten köklü de bir yayın. Çok sık analiz edilerek ÖSYM formatında, ÖSYM zorluğunda, ÖSYM soru tiplerinde kaynaklar üretilmiş. Şu devirde video çözümlü birçok kaynak ama bu sefer de bir açıyorsun video çözümünü, dolayısıyla cevabımız B. Hani ya bir çöz, bir anlat, bir diğer şıklara da bir gir. Hani niye o değil, belki ben ona kafam takıldı. Neofizik'in çözümleri de gerçekten çok güzel arkadaşlar. Fizik son düzlükte tekrarı hak eden bir ders gerçekten. Bu anlamda mesela bir TYT tekrar yapmak isterseniz yine Neofizik'in soru bankası üzerinden. Yine bir AYT tekrar yapmak isterseniz AYT soru bankası üzerinden. Şu an elimde yok, o yüzden gösteremiyorum. Bu arada şeyde açıklık getireyim. Mesela TYT'sinde 30 deneme var. 25 Neofizik denemesi, 5 Turfoz denemesi. Turfoz denemesindeki sorular çok daha özel sorular. Yine Neofizik denemelerinin soruları da çok güzel ama Turfoz denemesinde biraz daha atipik sorular, daha böyle sizi şaşırtacak, sınavda ters köşeye yatıracak özel sorularla donatılmış denemeler daha ziyade. Ama 30'u da çok kaliteli denemeler. Sınava girmeden önce fizik adına son bir tekrar daha yapmak isterseniz, netlerinizi arttırmak isterseniz Neofizik'in kaynaklarını sizlere şiddetle tavsiye ederim arkadaşlar. Peki geldim son örneğime. Son örneğim dediğim gibi ibretlik bir hikaye. <laughs> Böyle bir duraksadım çünkü kendisi bir akrabam oluyor yine. Peki geldim son örneğime. Son örneğim ibretlik bir hikaye. Kendisinden zor aldım. İbretlik bir hikaye olduğunu o da bildiği için sonuçlarını bana atmamak için direndi böyle. Hayır Tarık, beni videoya koyamazsın şöyle böyle. Çok yakınızda bu arada. Kendisi kuzenim olur. <laughs> İnşallah video izlemiyordur. Yani kendisi şu an yine çok güzel bir konumda ama MSÜ şeyi gerçekten ibretlik. Neyse çok uzatmadan anlatacağım. Şimdi kuzenim MSÜ'de 13 bininci oluyor. Kendisi sayısalcı, çok sıkı çalışıyor. Mezun aynı zamanda, tecrübesi var, sınav tecrübesi. MSÜ'den çıkıyor ve 13. Çok güzel bir sıralama. Tıp fakültesi istiyor ve zaten MSÜ'de böyle hissediyor. AYT ile beraber ben bunu 3-5 bine çekerim, daha ne olsun. Ama işte bu zehri bir alıyor vücut. Rehavete kap. Böyle bir kendine bir gereksiz bir özgüven geliyor. Rakipleri MSÜ'den tokat yemişken, onlar daha da sıkı çalışmaya başlamışken kuzenim MSÜ'deki 13.000 sıralamanın gazına gelip bir havalara girdi. Zaten böyle olması gerekmiyor mu arkadaşlar? Az önce iki tane örnek verdim. İşte Yusuf dedim ki 40.000 yapmış MSÜ'de, AYT'de 10.000 yapmış. E kardeşim, Yusuf'un önündeki 39.999 kişi nereye gitti? Yusuf'un önünden Yusuf'un arkasına gittiler. Birileri geçiyorsa birilerini, birileri de mantıken geçiliyor demektir. Abi çok düz mantık. Hani size sürekli bir örnek üzerinden anlatılırsa bu inanmayın. Çünkü bir tarafta birileri çok iyi MSÜ'den sonra çok iyi yerlere getiriyorsa sıralamayı, birileri de kötü yerlere getiriyor ki demek ki o kişiler o kişileri geçebiliyor. Çok düz mantık. Neyse 13.000 sıralama geldi. YKS bir geldi. TYT 68.000. Görüyorsun. 68.000 tıpta biliyorsunuz. Zaten 50.000 barajı var. 50.000'den daha kötü yaparsan direkt tıp yazamıyorsun da. Allah'tan AYT ile beraber 44.000'e ucu ucuna kurtarır bir şekilde 44.000'e çekti kuzenim. Şu an zaten İstanbul'da bir özel bir tıp fakültesinde okuyor. Bir sorun yok. Memnun da ama tabii belli bir miktar para ödemek durumunda kaldı. Teyzem. <laughs> Çok fazla akraba şeyi böyle ifşa ettim. Kuzenim inşallah telif atmaz bana videoyu, inşallah küsmez yani. Neyse izlemiyordur videolarımı diye tahmin ediyorum. Halinden mutlu, memnun tabii ama bu da ibretlik bir hikaye olarak durması gerekiyor arkadaşlar. O arada da kuzenim, ben de yine İstanbul'a, yani Cerrahpaşa tıptayken, öğrenciyken tabii gidip geliyordum. O da İstanbul'da olduğu için takip ediyordum falan. Rehavete kapılmıştı gerçekten. Yani o MSÜ'deki o havalara girmeyle beraber son 3 ayı bence çok da sıkı değerlendiremedi, çok da iyi. O yüzden arkadaşlar bu video sizlere hem motivasyon olsun ilk verdiğim örnekler sebebiyle hem de son verdiğim örnek sebebiyle de ibretlik bir video olmuş olsun. MSÜ'nüz nasıl geçmiş olursa olsun sonraki 3 ayı sıkı değerlendirmeye bakın. Size göre çalışın. Yani oradan buradan edindiğiniz şeylere aa şunu yapayım bunu yapayım değil. Sen ne yapman gerekiyorsa ona göre yap. Bak ilk iki örnekte dedim ya. Bu arada kuzenimin koçluğunu ben yapmadım. Onu söyleyeyim. Ben yapsaydım belki farklı olurdu diyormuşum. Dedim ya iki örnekte Yusuf'la işte AYT'ye yüklendik, işte kardeşimle edebiyat denemelerine yüklendik falan. Hani size göre bir çalışma yöntemi şey yapın. Bu videoda her videodan sonra oluyor ben böyle koçluk öğrencim deyince zaten fix hemen DM kutum doluyor. Abi koçluk koçluk. Şöyle arkadaşlar, şu an yani böyle 1-2 tane boş kontenjanım var ama onun için bilgi almak isteyenler Instagram'dan ulaşabilir ama gerçekten sınava ciddi anlamda böyle hani bu zamana kadar yatmış yatmış da hani bundan sonra ya beni ilk 1000'e 10.000'e öyle öğrencilerle değil de ya ben bu zamana kadar da belli bir birikimle geldim ama güzel sağlam bir derece yapmak istiyorum. Hani en azından son düzlükte böyle işi garantiye alayım diyecek arkadaşlar gelsin. Çünkü şu an 3-4 ayda böyle sıfır bir öğrenci gelirse çok da istediğimiz şeylere ulaşamayabiliriz. Hani gelecekse öyle öğrenci gelsin diyorum. Videoyu burada sonlandırıyorum arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.